Arkadaşlar, bugün sizlerle Dealer's Life oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şans kişi. Neyse, açalım hemen dükkanı. <clears throat> Arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Gününüz nasıl? Keyfiniz nasıl? İyi mi geçiyor, kötü mü geçiyor? Yorumlara yazarsınız, sevinirim. Video fikri olur. Video fikri de vermeyi unutmayın. Abimiz sana 480. İyi, o adama 420'ye karalttık. 46. Abi 81. 78. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İyi, sonra ilgileneceğim, dur. Bakamadım fazla. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirimi çanı açmayı unutmayın. Ve videoya geçelim. Lan video zaten geçti. Beynim error verdi. Pardon arkadaşlar. Ya bazen ben böyle şey kafam gidiyor. Ondan diye yani, kusura bakmayın arkadaşlar. Bakalım. Sahte olduğunu düşünüyorum. Bence de sahteymiş. İtibarımızı yükselttik. Pezevenge bak, bize neydi? Çakma şeyleri satıyor. Aman sahte şeyler satıyor ya. Sahte olmadığını düşünüyor. Tamam. Ablacım sana 120. Hadi 132. Hadi 140. Tamam. Bakalım. Şunu vallahi satacağım en son. Al şunu ya. Çöp şeyi bir daha almayacağım. Yüzlük şu yüzlük şeyler alacağım ya. Bu ne ya? Sahte olmadığını düşünüyor. Tamam. Sana abicim. 670. 100, 710. Tamam. İyi. Hadi bakalım. Bir abi şey söyle. Bir kişiye tamam, sahte değil.
Sana 100 200 210. Tamam, iyi. Bakalım. Uy, alıyorsun. Yes, bayağı karakter. Onun sayesinde karakter. Dur dur. İlgilenmiyorum dedim. Bakamadım ki şey sahte olduğunu. Bakmamız lazım. Bazı iki tane mal aldım. İkisi de sahte çıktı. Tamam, sahte değil. Ablacığım sana 100 bin. Hadi 120. Tamam. 120 aldı. Bakalım. Ayrıca eşyayı şöyle bir inceleyebilir kişinin fiyatının 2450 olduğuna eminseniz tahminim 1250 diye. Ayrıca eşyanın sahte olduğunu düşünüyorum. Oy. Lan bunlar da sahte para kazanmak için 4000'e satıyor şerefsiz. Bakalım, şüpheli. İtibar düşmüş ha. Öyle soralım ben, tamam. Abi bak sana 390. Tamam. Sen ne istiyorsun? Tamam. 180. 78 karakter. Tamam. Şeye gidiyor. Yani şimdi 300 3000 lira gitti ya. Şu işçiye gidiyor yani. Bir kişiye gidiyor yani 3000 lira. Ama bilir kişi de lazım bize. Çünkü eşyalar bazı eşçi sahte çıkıyor. Tamam. Sahte değil. 3000. 330. Lan daha ne vereyim oğlum, sen de. Hadi lan hadi al bunu. Ablacığım sana 2000. 2. Tamam. 1950'ye sattık. Bakalım, tamam, sahte değil. 98, tamam. 98 dolara aldık bir tane daha eşya. Doldurmamız lazım eşyaları. Çünkü eşya doldurursa aha bizim sıfatsız geliyor gene. Tamam. Ablacığım sana 860 tamam. Sen ne istiyorsun? Canım söz çıkıldı, tamam. Lan oğlum yürü geç zaten. Ben bunu bir kere deneme arkadaşlar. Onun yüzünden battım. Vallahi gitmiş bana 1000 liralık şey aldı. Aslında tahmin 130 lira. Kazıklamış yani şerefsiz.
Ben yanlış bir şey yaptım az önce. Hem de nasıl? Bir şeye ucuza, çok ucuza sattım bu arada. Ya abi ben kötü sürüş alışkanlık. Bu savaş çok yavaş araba süren zaman yaşlı bir kadına söz söyledim. Lan abi ben ne yaptım ya? Abi ya. Yaşlı kadını niye sövüyorsun ki? Oğlum itibar çok olması lazım ki adamlar güvensin. Polis de her yerde geziyor mübarek. Hadi 182. Bakalım, bakalım. Ablacığım sana 500. Tamam, iyi. Sana 152. Tamam. Torun çekicini alıyoruz. 3000. Sana da öyle bir teklif veriyoruz, gene almıyor herif. Bakalım. Sahte değil mi? Sahte değil. Abicim sana 200, 2000, 200, 210. Kimin demişim ya? 2015. 2015 ne alaka? 245. Sen de bana en dandik malı bile 245'i satıyor adam ya. Ana malzeme bitmeye başlamış. Dur, malzeme almamız lazım. Sahte değil. Gümüş saat. 200. Tamam. İyi. 200 aldık bir tane saat. Aynen tamam. 128. 138. Tamam iyi. Selam, benim ismim şöyle eşsiz bir parça buldum, sevineceğine eminim. He, yok kardeşim ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Yani videonun devamı için 4 like yeter. 4 like yani gönlünüzden ne koparsa diyeyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim yani çanı açmayı unutmayın. Bir de yorumlarda yorum yazmayı unutmayın. Hepin yazdığınız yorumlara hep kalp atacağım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.